Bugün kampın ilk günü. Hem heyecan hem korku bir arada ama mükemmel pozitif hissediyorum. Son günde görüşürüz.
Açılış çemberinde bir araya gelip niyetlerimizi paylaştık. Transformal nefes terapisiyle çok derin bir yolculuğa çıktık. İlk defa duygularımı dışa vurabildiğimi öğrendim.
Çünkü sanırım hani diyorum ki ben şu an öyle bir duygu yaşamıyorum ve bu fazla bir tepki. Ve belki de bu zamana kadar kendi düşüncelerimi ve hissiyatlarımı çok güçlü bir şekilde dışarıya vurmadığım için, hep içime attığım için böyle bir dışarı vuruş korkuttu beni. Ama sonrasında böyle cenin pozisyonuna yattığımda sanki annemin karnındaymış gibi o işte safe place'imdeydim. İyi geldi ama ne düşündüğümü şu an hatırlamıyorum.
İlknur hocam bazen hatırlamamak da iyidir dedi ve sonrasında gün batımı meditasyonunda buluştuk. Zeytin ağaçlarının gölgesinde çok huzurlu bir meditasyondu. Yazma ve yakma seansı benim için zor geçenlerden biriydi. Bana ait olmayan duygu durumlarının hepsini ateşle özgür bıraktım.
Oldu bu iş.
Yıldızları izleyerek geceyi bitirdik. Part üçte görüşmek üzere.